Ne hikmetse yani. Bütün arkadaşlarım da sebeplensin falan bir şey yok. Çok çok. Eski sporcular. Görüşün bakalım.
Bak sen neredesin ya? Burada.
Bana telefonda sen baskı yap. Bir şey yapmadım ya.
Okulu'nun 1959-1960 mezunları. Sonbaharlarımızı yaşıyoruz. Sonbaharlar biliyorsunuz yaprak döküm ayları.
Benim sizler bir kardeşimsiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sizleri çok seviyorum. Ve ben her sene sizden beraber.
Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Gürel Üstündağ, Bulancak'ta, Bulancak Mahallesi'nden büyüyerek 73 yaşına kadar gelmiş oldum.
Evet. Seneye hazır olun be.
259 Hayret Konya 25 oğlu. Bulancak Ortaokulu. Burada bulunmamamın sebebi 1959 ve 60 mezunu arkadaşlarımızla senede bir kere toplanıyoruz. Bir araya geliyoruz. Eski günlerimizi yad ediyoruz. O sebepten dolayı burada bulunuyoruz. Çok mutlu oluyoruz bir arada olmaktan. Çok mutluluk duyuyoruz. Bunlarımı da getirdim bu sene işte beraber geldik. Eşimle geliyorum her sene. Nice senelere inşallah hep beraber mutlu olarak eksiksiz ve noksansız seneye tekrar toplanmak üzere dileğim de budur.
Senin en yakının benim. En yakın arkadaşım.
Dayımcığım, ben yarın gideceğim. Bir emrin, bir şeyin olur mu? Adapazarı'na yolun düşerse başımın üstüne.
Enver Yılmaz, emekli öğretmenim ben. 1959-1960 öğretim yılında Bulancak Ortaokulu'ndan bitirdik. Bu devre arkadaşlarımla 1986'da yılından beri her yıl böyle bir toplantıyı düzenliyoruz. Katılım üst düzeyde oluyor. O günkü 63 kişilik sınıfımızdan 17 arkadaşımızı kaybettik. Şu anda 46 arkadaşımız hayatta. Onlarla, katılabilenlerle her sene bu toplantıyı değişik yerlerde, değişik ortamlarda yapıyoruz. Sınıfımızdan bugün 23 kişi vardı, katılmıştı. Ayrıca eşler de birlikte katıldılar. Birçok arkadaşımız eşleriyle katıldılar. Torunlarıyla gelen arkadaşlarımız vardı. Yani bu sınıf arkadaşlığının ötesinde bir büyük aile gibi bir araya geliyoruz ve aramızdaki candanlık, samimiyet her yıl artıyor. Şimdi bu geçtiğimiz yıl içerisinde iki arkadaşımız vefat etmişti. 166 İkram Akdemir, 169 Mustafa Erbil. Bu arkadaşlarımızın cenazelerinde Mustafa Erbil arkadaşımız Bulancak'ta vefat ettiğinden büyük bir katılımla cenazesine katıldık. Biz arkadaşları olarak üzerimize düşen görevi yaptık. İkram arkadaşımız Ankara'da vefat etti. Onu da sonradan duyduk. Son olarak bugün ben büyük bir moralle gelecek döneme girmiş bulunuyorum. Oradan aldığımız sinerjiyle daha sağlıklı, daha mutlu bir yaşamla gelecek Eylül ayını bekleyeceğiz. İnşallah sağlık içinde o günlere kavuşuruz. Yine birlikte bir arada oluruz. 1986'dan beri yapıyoruz. 29 yıldır yapıyoruz bu şeyi. Şimdi daha organize bir toplantı oluyor bu. Daha önceki yıllarda biraz amatörce oluyordu. Katılım az oluyordu. Fakat şimdi artık önemli ölçüde artırıyoruz ve mevcutlar çoğalıyor. 234 Alaaddin Kol arkadaşımız zamanında bir böbreğini alınmıştı ve tek böbrekle yaşıyordu. O böbreğinin de sağlığı bozulunca eşi Sadiye Hanım büyük bir fedakarlık yaparak, büyük bir özveri göstererek eşine bir böbreğini verdi ve onun sağlığa kavuşmasını sağladı.
Böyle bir hareket, böyle bir jesti orada söz etmemek mümkün değildi. Onu söz ettik ve ayakta alkışladık. Kendisini tebrik ediyorum. Bundan sonraki yaşamlarında sağlıklı ve mutlu yaşamalarını Allah'tan diliyorum.
Biz şimdi bugünkü programımız 1959-60 yılı Bulancak Ortaokulu mezunlarının yemekli toplantısı bu. Bunun için geldik. Senede bir kere bunu yapıyoruz böyle.
Bugünkü program sizin için daha bir anlamlı olduğu ifade edildi yemek esnasında. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Vallahi benim bu şeyim 12 Mayıs'tan beri her günüm ayrı anlam taşımakta. Yani bugünkü de onlardan biraz daha yoğundur ama ben her gün daha iyi yaşıyorum.
Şu anda duygusalsınız fakat yani bir gerçek var. Eşinizin size bu anlamda katkısını da bizimle paylaşırsanız seviniriz. Bugünkü burada oluş sebebiniz.
Eşim bir üst seviyeye çıktı bu böbreği bana vermekle. Yani ben ona ne diyebilirim yani? O artık bizden üstün bir seviyede artık.
Şimdi eşimin okul arkadaşlarıyla her sene buluştukları bir toplantıda eşimi sağlığına kavuşmuş olarak ayakta görmek, arkadaşlarının arasında görmek beni de eşimi de çok mutlu etti doğal olarak. Biz yıllardır eşim böbrek hastası. Son noktasına gelmiştik. Yani bir ölüm tünelinde ilerliyorduk ama ne sonu ne başı olmayan bir tüneldi. Ben eşimi her zaman yanımda görmek istediğim için ona böbreğimi vererek hayatı beraber devam ettirmeyi düşündüm ve inşallah beraber sonumuzu hayırlısıyla çok çok mutluyuz. İkimiz de, ikimiz de, ikimiz de sağlıklı olarak üstelik.
Evet.
Biz beraberiz. İnşallah sonuna kadar da beraber olacağız.
Her zaman beraberiz.
Birbirimizi seviyoruz. Size de teşekkür ediyoruz.
Doktorum seni arıyor devamlı. Nerede bu? Nasılsın amca?